Ramazan ayının yaz sıcağına gelmesi ve oruç süresinin uzun olması Ramazan boyunca doğru ve dikkatli beslenme ihtiyacını da beraberinde getiriyor. Peki sahur ve iftar sofralarında neler vermeli? Ramazan menüleri nasıl hazırlanmalı? Yanıtlarını stüdyo konuğumuz beslenme ve diyet uzmanı Selahattin Dönmez'den öğreneceğiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet, Ramazan başlıyor. Çok az bir süre kaldı. Bu sene aslında sıcaklarla da birlikte geldi. Bu da uzmanları da korkutuyor. Hasta olanları uyarıyorlar. Bir dikkatli bir şekilde oruç tutmaları konusunda ve de uzmanlardan görüş almaları konusunda.
Tabii.
Biz de size danışmak istiyoruz. Şimdi neler yememiz gerek Ramazan'da? Özellikle isterseniz sahurdan başlayalım, daha sonra iftara geçeriz.
Seve seve. Aslında sahur en önemli öğünlerden bir tanesi. Sahursuz hiç kimsenin oruç tutmamasını öneriyorum. Sahuru yapan insanlar uzun süre açlığı bir kere ortadan kaldıracaklar. Sahurda dikkat edeceğimiz besin düzeni tokluğu sağlayan ve uzun süre tok kalmaya yardımcı olan besinler olmalı. Bunlardan birincisi çorba. Mutlaka sahurda da çorba içmeliyiz, iftarda içeceğimiz gibi. Çorbanın yanına 3 tane alternatif vereceğim. Bu 3 alternatif bireylere en az 10 saat kadar daha tok kalmayı sağlayabilir. Bir tanesi az yağlı, az tuzlu, bol peynirli bir sandviç yapabilirler. İçerisine tatlı kırmızı biber, taze nane, maydanoz ve domates. Çorbanın ardına bunu yediğimiz zaman uzun süre tok kalma şansımız artar. İkincisi ise burada dikkat edeceğimiz şey susuzluğu ortadan kaldırmak için az tuzlu yemek ve şarküteri ürünleri, salam, sucuk, sosis gibi besinlerin sıklığını azaltmak olmalı. Ben daha çok önermeyeceğim bu sezonda bütün hastalarıma. Nasıl olsa normal zamanlarda az az yiyorlar ama Ramazan döneminde bunu ortadan kaldırmalarını isteyeceğim. İkinci alternatif ise iyi bir gözleme yapabilirler. Bol sebzeli, patatesli olabilir. Bu değişik sebzelerle hazırlanan bir gözleme olabilir. Üçüncüsü ise iyi bir kahvaltılık. Biraz süt, biraz bal, peynir, zeytin ve pideyle. Bu üç tane alternatif bireyleri uzun süre tok tutacaktır. Sahurda yine uzun süre susuzluğu giderebilecek bir formül vermek istiyorum. Çok kolay.
Bu da çok merak edilen <laughs> bir şey olacaktır.
Evet.
Evet.
Açık çayı büyük bir sürahinin içerisine koyalım. İçerisine bol buz ve bol limon dilimleri. Bunların hepsini bir arada koyduğunuz zaman zaten halk arasında da çok rahat bilinen bir şey var. Çay hem harareti aldırır ama çayın içerisindeki teofilinler, teobrominler, çok önemli amino asitler ve çayın antioksidan kapasitesini yükselten birçok madde limonla birleştiği zaman öğünlerdeki zararlı etkisini, yani demirin, kalsiyumun, magnezyumun, minerallerin emiliminin olumsuz etkilerini ortadan kaldıracaktır. Buzlu olmuş olması da bize biraz ferahlık ve serinlik sağlatacak.
Bildiğimiz buzlu çayı yapıyoruz aslında, değil mi evde?
Evet, ev yapımı bir buzlu çay yapmak ve bol bol içmek Sahurda imsak vaktinden önce içtiğinizde inanılmaz iyi, kendinizi hem zinde ve de gün içerisindeki susuzluğunuzu ortadan kaldıracak bir sıvı desteği olarak alabiliriz.
İftara geçersek.
İftar çok kolay. Uzun süre açlık hepimizi korkutuyor ve o duyguyla masaya oturduğumuzda ciddi anlamda yüklenmeler oluyor. Biz bu yüklenmeleri ortadan kaldırmak için zevkli bir iftar sofrası kurmak zorundayız. O yüzden ben yine iftariyelik olarak o salam, sucuk, sosisleri bir tarafa koyalım diyorum. Onun yerine güzel bir peynir, biraz zeytin, kuru hurmayı mutlaka soframıza koyalım ve bir iki tatlı kaşığı bal. Hiç korkmayalım, bal besin değeri çok yüksek besindir. Zeytiniyle, peyniriyle birlikte yine iftariyelik olmuş oldu. Uzun süren açlık sonrasında sıcak biraz pideyle bunları yemek açlığımızı bastıracaktır. Ve ardından tabii ki çorba. Çorba bu sıcakta bütün insanların aklındaki soru işareti.
Evet.
Diyorlar ki sıcakta çorba içilir mi?
Çorba içilir mi?
Sıcakta çorba içmeden eğer iftar öğününe başlar isek midede kramplar, midede yanmalar, midede gerginlikler ve tansiyon oluşur. O yüzden mutlaka çok sıcak içemeyenler biraz ılıtabilirler. Malzemeli çorba içelim. Şehriyeli, mesela mantılı çorbalardan, aş çorbaları gibi değişik çorbalardan, geleneksel çorbalardan ya da kuru baklagil gibi besleyici değeri yüksek olan bir çorba.
Yaz çorbası türünde çorbalar tavsiye eder misiniz? Hani böyle soğuk olan yoğurtlu yapılan yaz çorbası diye bildiğimiz çorbalar var. Bunlar da aynı işlevi görüyor mu?
Görür ama bulabiliyorlarsa, bir de tabii o kadar aç kalınca soğuk bir çorba içmek midede krampa da neden olabilir. O yüzden bireyler nasıl zevkli içebiliyorlarsa çorbanın türü hangisi olursa olsun mutlaka çorbayla başlamak önemli. Peki mideyi yine rahatlatacak. Çünkü Müslüman ülkelerde yapılan çok güzel çalışmaların sonuçları var. Bugün ben buraya gelmeden önce de son çalışmaları bir daha değerledim. Ramazan boyunca kan şekerlerinde bireylerin yükselme gözleniyor. Bireysel olarak baktığınızda Ramazan boyunca sağlıksız beslenen bireyler ciddi oranda kan kolesterol düzeyleri artıyor. Yine tiroid fonksiyonları bozuluyor, tansiyonları artıyor. Neden? Çünkü hep yüklenme, aç kaldım korkusuyla daha fazla yemek yeme. Bir de birçok yere davet ediliyoruz. O davet edildiğimiz yerde de geri çevirmeme. O yüzden ben izleyicilerimizi buradan uyarıyorum. Kendi misafirleri geldiği zaman da tabii ki de ikramlarını gösterecekler ama sağlık kriteri içerisinde. Ne dedik? İftariyeliğimizi koyduk.
Çorba.
İftariyelikte bunların dışında bir şey kullanmak susuzluğu inanılmaz derecede arttırır ve oruç tutmayı engeller. Çorbamızı içtik. Sonra mutlaka zeytinyağlı olmalı. Bu zeytinyağlı şu anda mevsimin en güzel sebzeleri var. Enginar, kabak, taze fasulye, bezelye, her gün değişik olarak bir zeytinyağlı mutlaka bulunmalı. Zeytinyağı içerisindeki hem zeytinyağından dolayı midenin çeperini, iç çeperini kavrayacak ve bizim yine doygunluğumuzu arttırabilecek, oradaki kolesistokinin birçok hormonun da aktif olmasını sağlayacak.
Tabii ki mutlaka tahıl veya kuru baklagil koymalıyız. Ben iki gün iki gün değiştirmelerini önereceğim. Eğer böyle bir olanakları varsa, yoksa kuru baklagili buluyorlarsa Ramazan boyunca kuru baklagil, tahılları buluyorlarsa tahıllar. Neler bunlar? En değerli kuru baklagiller ülkemizde mercimek ve nohuttur. Evet. Ardından kuru fasulye, soya fasulyesi, iç bakla olabilir. Zeytinyağlı ya da etli olarak yapılabilir bu yemekten. Birazcık onu alacağız yanına. Ya da bu olmadığı zaman erişteleri lütfen çıkartalım, tarhana çıkartalım, kuskus, bundan makarnalar, tam buğdaydan yapılmış makarnalardan güzel sebzeli, kıymalı veya peynirli hazırlayabiliriz. Ya da mesela mercimekli erişte çok dengeli bir öğün olmasını sağlar. Küçük bir porsiyondan da ona koyabiliriz ve et mutlaka bu Ramazan herkes tüketmeli. Et olarak da yağsız kırmızı et, tavuk eti veya balık eti olabilir ama Ramazan sofralarında balık eti çok az gördüğümüz, kırmızı et daha fazla gördüğümüz besin olduğu için yine uyarı az yağlı, daha küçük porsiyonlarda. Çünkü birçok çeşitlilik sundum. Hepsini yedikleri zaman insanların kendi kilolarına göre, kendi mide kapasitelerine göre ve açlık durumlarına göre zaten doygunluğu da sağlayacaklar. Ve salata, salataları da her gün değişik salata. Mesela bir gün havuç salatası, bir gün çoban salatası, bir gün mevsim salata, bir gün taze naneyle maydanozu kırmızı biberle karıştırarak olabilir. Ya da bir günde bunları yapmak istemeyebilirler. Domates salatalığı dilimleyip üzerine biraz yağ, biraz baharat koymak da salata anlamına gelir. Gördüğünüz gibi etimiz, sebzemiz, yoğurdumuz, çorbamızla birlikte çok keyifli bir yemek yapabiliriz. İftarı uzun tutmak önemli. Bir anda yemek önemli. Çünkü iftarla sahur arasındaki miktar kısıtlı. İnsanlar yemek mi yiyecekler, televizyon mu izleyecekler, fiziksel aktivite mi yapacaklar, çocuklarıyla mı olacaklar? O yüzden yok yarım saat önce ye, ondan sonra bir saat yem gibi bir şey yapmasınlar.
Bir anda yesinler.
Hepsini yavaş yavaş uzun bir öğüne yayarak yemekte fayda var. İki tane de ara öğün yaparlarsa birer saat arayla, o da taze meyve çeşitleri ya da yağlı tohum dediğimiz Antep fıstığı içi tuzsuz, kavrulmamış badem, leblebi kullanabilirler ya da bunlardan karışımlar, küçük bir kase yiyebilirler. Her 3 güne de bir de bir tatlı yemelerini öneririm. Her zaman değil.
3 günde bir. Evet.
Evet, sıklığını azaltmak, nefsimizi köreltmek, daha çok bence Ramazan'ın keyifli anlarını yemeğin dışında insanlarla sohbet ederek o durumu yaşamak daha önemli diye düşünüyorum.
Peki Sayın Dönmez, çok teşekkürler önerileriniz için.
Teşekkürler, iyi yayınlar.